Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Yani bir sürü dünya var. Yeni dünya oluşturacağız ve hayatta kalma yapacağız. Büyük ihtimalle hemen kaybedeceğim. Ben kolayda oynayacağım şu an. O kadar iyi değilim. Oluşturalım. Ben yani çok iyi bilmiyorum Minecraft'ı. Pro değilim yani. İlk defa da oynamayacağım ama neyse. Şimdi başlayalım. Yüklensin. Evet arkadaşlar, burada başladık. Bakın hemen yanımızda maden, güzel, gideriz. Peki maden mi? Yok değilmiş. Neyse. Hemen gidelim. Ağaç falan bulalım. Yoksa ölürüz. Yani ilk ağaç bulacağız öyle. Hah, tamam, ağaç. Keşke normal ağaç olsaydı. Bir tane daha maden var bakın. Ölmeyelim de inerken dağdan. Neyse. Ben Bedrock'tan oynuyorum bu ara. Her yerde bir şeyler var ha. Burada maden gibi bir yer. Neyse. İyi, burada kasılırız iyi. Taş falan buluruz. Güzel, bura güzel gibi. Bekle, biraz daha alalım. Hop. Heh, tamamdır. Hemen bütün odunları çıkartalım. Crafting table, çubuk. Kazma yapalım. Ben envanteri düzenli tutacağım. Yoksa kafam karışıyor yani. Çok saçma bir şeyler olur. Tamam neyse. Hemen gelin taş kazalım isterseniz. Tamam, şurada kazalım. İlk şey yapışta bunlar mı çıkar birader? At şunları.
Hemen taş kırmamız lazım. Karşıdan çıkacağız. Ha tamam. Hop taş. Taş. Güzel, taş eşya yapıp demir buluruz. Yani demir kazarız. Güzel olur. Sonra demir seti olur. Sonra elmas aramamız gerekecek. Hop alalım. İyi ilerliyoruz ya. Kıralım. Şurayı toprakla doldur. Tamamdır. Tamam, zaten bunları at. Bunu at. Belki yakarız ya, kalsın. Taş kazmak için arada. Yakarız onları. Onu yakmak için kullanırım ben. Kılıç da yaparım. Hop. Güzel oldu. Şimdi gidelim. Allah, korktum. Ha, burada iniş varmış ya. Güzel. İniş varsa güzel. Tam bir şey yokmuş. Ha, kömür var. Alalım. Ya, iki tane kömür mü olur ya? Gidelim. De. Nasıl gideceğiz? Şu toprakları kazıp çıkıp. Şey kalmamış. Hop. Ha. Ya, gittim onu başka yere koydum. Şimdi yemek bulmamız lazım bizim. <clears throat> Burasıydı girişi. Ha. Hazır bizim için yapmışlar. Sonra bunu şey yaptı. Kurt. Kurtlar böyle öldürüyorlar.
Güzel. Şimdi gidelim. Daha tam olarak aç değiliz oyunda. Buzdan yer bulduk. O kadar da iyi değil ya. Hemen yemek bitti zaten. Ha, İleride yine kara var. Güzel, ileride kara var. Kum da var. Kum ne işe yarayacaksa cam yaparız da. Sonra ya. Ne var burada? Şimdi gitmeye karşıya mı gitsek? Karşıya gidelim mi? <clears throat> Aç bizim karakter ya. Ne yapsak? Bu ne? Kurt. Belki bir şeyler buluruz ya. O kadar da umut kesmeyelim. Bayağı acıktık ya. Hiçbir şey yok zaten. Normalde böyle acıkmamamız gerekiyordu. Hayır. Olmaz ki. Hah, tam tavşan var. Tavşancık. Tavşan. Yemek. Yiyebilirim. Bunları pişirelim bence. Evet, kömürümüz de var. Tamam, pişirip yiyeceğim ben bunu. Yok, açlığımızı hiç doyurmaz. Çünkü çok az açlık veriyor. Tavşan eti. O yüzden bir tane şey yapacağım. Bir de kömürüm vardı.
Hop kömür de koy. Oh be. Tavşana diyek biraz. <gasps> Ben niye kömürü harcadım? Tahta şeyim varmış. Pişmiş tavşan eti ye. Olsun ya, ne yapak. Bir şey yaparız artık bunlarla. Yapalım. Kullandık artık. Hadi kıralım. Tam söndü zaten. Bizim acilen şey bulmamız lazım. Yatak yani koyun falan. Ve onlardan et de çıkıyor. Hop hop. Bilmiyorum neyse. Başarım geldi. Tavşan sezonu. İleride güzel yerler var gibi. Maden var. Maden güzel, aha su var. Düşmeyelim. Suda inek. Hop su. Hop su. İlk başta hemen böyle aşağı gitmeyelim ya. Öleceğiz yoksa ölürüz. Ölmek istemiyorum ben. Aşağı gidecek. Bak demir varmış şurada. Bir gelişelim. Gelişelim de öyle gidelim. Demirler orada. Ha demir. İlk demirim. Güzel. Hadi cebe koyalım. Yakın zamanda bir yere saklanmak gerekecek. Tamam aldık. Bir şey yapalım. Söyleyeceğiz. Hadi yukarı çıkalım da buraya yakın bir ev yapalım. Ev yapalım evet. Ay, lan ne oluyor birader?
Ne vuruyor? Okçu öldüm bu ara. Öldüm. Oh, öldüm bakın. Sardılar beni. Öldüm. Gece öldüm. Ben başlayacağım böyle oyuna. Neyse. Her yerde bunlar var. Kaçmam lazım. Eşyalarım da gitti ya. Üf. Bu çok kısa bir Minecraft videosu olacak gibi. Ok atıyor. O kendine vurdu. <laughs> Kankisine vurdu. İleride de var neko gibiler. Her yerimde bunlar var ya. Kaç kaç. Hop, dön şuraya, dön şuraya. Ben kaçamam bunlardan. Öyle bir şeye inanmıyorum. Vuruyorlar. Ah ne? Yavaşlık. Ne? Yavaşlık attılar. Koşamıyorum. Koşsana. Yavaşlık geldi ya. Öleceğim galiba. Ha gitti. Öleceğim ben şimdi, açlıktan öleceğim. Zombiler. Ormana girince zombiler basıyor sizi. Açıkta dolaşınca da aha. Güzel. Güzel güzel. İyi başladık. Hiç iyi başlamadık bana göre ama neyse. Güzel. Yemek kesin vardır bu ara. Doyursun beni. Öleceğim yoksa. Hayır. Öleyim bari. Ya. Nereye doğru gitmiştim? Ha tamam. Şuraya doğru dümdüz koştum buraya doğru. Buradan dümdüz koştum. Buradan dümdüz koştum. Koşalım. Ölmeyelim ama. Ölebiliriz çünkü. Ben orayı açacağım abi. O kırık portalı açacağım ben.
O yatam yok. Ok işlemez bana. Yani işlemiyor da neyse. Atamıyorlar çünkü. Evet, buraları görmüştüm. Evet, buralar vardı. Koş abicim. Hop. Yakalayamıyorlar zaten. Kıyı şeritlerinden gitmiştik full. Orada küçük zombi vardı. Buzun üstünden giriyorduk biz. Yine buzun üstünden gidelim de. Bilmiyorum, belki varırlar. Bunu nasıl görüyor beni ya? Diğer tarafa bakarken nasıl görebiliyor beni? Yavaşlık attı. Ha, gördüm. Bunun üstüne atlamıştım. Koş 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 koş. Hop. Hadi koş. Hadi. Ne? Bunlarla savunacağım lan kendime. Gelin oğlum. Neredesiniz lan? Vuruyorlar. Tamamdır. Gitmişler. En iyisi kaçayım. Yanıma gelirseniz patlatırım sizi. <gasps> Alo, ne oldu? Ya bakın, Creeper çıktı önüme. Sonra zombi geldi. Zombi vurdu. Sonra Creeper patladı. Ben uçtum. Canım çok azaldı. Sonra yere çakıldım. Öf ya. Çok kötü oldu be. Artık gidiyorum ben ya. Onu da bırakacağım zaten. Onları da bırakıyorum, o eşyaları. Kalsınlar onlar. Gidelim gidelim. Bak iskelet bile geldi. Öleceğiz kesin ama neyse. Kesin yine öleceğiz. Kesin madene girmeseydik ya. Ama inmemiz gerekiyordu. Gece girmeseydik daha iyi olur. Uy, güzel gibi bir yer. Allah vuracak beni bu okçu.
Okçu vursaydı daha az hasar alacaktım ya. Biz kaçalım. Hop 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 hop. Çıkalım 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 çıkalım. Sadece run. Arkadaşlar ben şimdi şey yaptım. Bir tane kırık portal buldum. Zaten bunlar çıktı. Yani bir köy bulmuştum. Sonra öldüm. Sonra bunları buldum kırık portaldan. Yeni bu civarda bir sürü kırık portal var galiba. Ve bizim gittiğimiz yer neresi acaba ya? Şu kırık portal daha vardı ya. O nerede acaba? Bir de bunlar falan çıktı. Kendim yaptım zaten bu crafting table'ı. Tamam gidelim. Ağaç kırsa mıyım ya? Odun gerekli olur bence. Tamam. Odun bayağı hızlı kırıyor. Çok hızlı canı gitti bunun. Nasıl savaşacağım bununla? Taş eşya mı yapsak? Hı? Koyun. Koyun sesi geldi. Gelmemiş. Hemen şey yapalım. Bir şey eşyalar yapalım. Bence taş eşyalar yapalım. Daha taş nasıl kıralım? Kıralım. Taş kıralım. Taş eşyalar yapalım. Bunlarla dayanamayız yoksa. Ne vardı onda? Bir şey gördüm gibi de neyse. Burada her şey kırılıyor. Tamam ben varım sadece oyunda. Tam bir şey olmamış. Neyse her yer kırılıyor. Buraya gelmiş miydik? Tam gelmemişiz. Bura başka bir yer. Güzel gidelim. Maden mi? Maden gibi bir yer burası. Kırıldı.
Abi kaç. Bir şey yapmam lazım benim. Kazma kalsın da. Güzel kırıyoruz da. Canım çok hızlı gidiyor. Kırabildiğin kadar kaz. Kırılacak zaten elinde sonunda. Evet, kırıldı. 21. Haydi burada yapmayak ya. Ölürüz mü ölürüz falan, canımız da az. Hah, tamam, dışarı çık. Öyle. Hop, tak, tak. Tamam, bir şey yok. Aha, ayı, kutup ayısı. Hemen kılıç. Ha, tamamdır. Kazma. Balta. Diğer eşyaları alalım. Koyalım. Al şunu. Tamam, artık demir kazabiliriz. Ve savaşabiliriz. Ve kutup ayısını öldürüp balık çıkarmamız lazım. Kutup ayısı. Neredesin? Kutup ayısı. Lan. Gel gel. Lan bana yiyorsa. Oo, güzel. Benim kadar şanssız biri yok bu arada. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Bence bu kadar yeter ya. Evet arkadaşlar, videodan bu kadar. Bence yeterince eğlendik. Bence bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.